Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar dersimize hoş geldiniz. Az önce sistemde yanlışlıkla kapattım sanırım. Evet, tekrar dersimize hoş geldiniz. İslam Kültür ve Medeniyeti dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şöyle kardeşlerimiz de toparlana dursunlar. Evet, benim çekirdek kadrom burada değil mi? Hemen hemen hepsi geldiler. Şimdi kültürün sürekli değişme göstermesinin nedeni nedir peki? Kültür bir kuşaktan diğerine aktarılırken bazı değişikliklere uğruyor. İşte bu değişiklikler özellikle de...
Hocam ekran tam değil.
Öyle mi? Hemen ekranımızı o zaman tam yapalım. Şöyle gelelim. Şimdi sanırım tam oldu. Tamam, teşekkür ederim Gülsen Hocam. Şimdi kültürün sürekli değişme göstermesinin nedeni. Kültür bir kuşaktan diğerine aktarılırken bazı değişikliklere uğrar. Bu değişiklikler özellikle adetler, inanç ve uygulamalarda çok yavaş olur. Kültürdeki bu değişme ya zaman içinde doğal şartlara uyum sağlama veya yayılma yoluyla başka kültürlerden etkilenme veya fertlerin yeni ihtiyaçlarını karşılama mecburiyetinden kaynaklanır. Sürekli değişme gösterme nedeni neymiş hocam? Uyum sağlama ya da işte fertlerin yeni ihtiyaçlarını karşılama mecburiyeti. Bu nedenlerden dolayı kültürde değişim söz konusu. Kültürlerin gelişiminde coğrafi çevre önemli. Özellikle İbn Haldun bakın göçebe ve yerleşik halk kültürlerini büyük çapta coğrafyanın eseri olarak görüyor. İbn Haldun'a göre coğrafya kültürlerin üzerinde en önemli etkisi olan evet nedenlerden birisi. Montesquieu da coğrafyanın kültürler üzerinde büyük rola sahip olduğuna inanan birisi. Demek ki İbn Haldun, Montesquieu gibi kişiler coğrafyanın kültür üzerinde etkisinin olduğundan bahsediyorlar. Özellikle geri kalmış toplumlarda bu etki çok açık bir şekilde görülüyor. Yerleşim alanlarının, iklim ve doğal imkanların kültürün gelişmesine, teknolojik, ekonomik ilerlemeye olan etkisini görmemezlikten gelemeyiz. Şimdi coğrafi çevrenin insan üzerine etkisi nasıl oluyor peki? Coğrafi çevrenin insan üzerinde doğrudan veya dolaylı etkileri var. Bu etki kültür ve medeniyetlerin doğması, gelişmesini sağladığı gibi onlara değişik özellikler de kazandırır. Coğrafi çevrenin işte bu etkisiyle nehir tipi, yayla tipi, işte takım adalar tipi, bataklık tipi ve kara tipi dediğimiz medeniyetler ortaya çıkmıştır.
Tekrarlayalım. Coğrafi çevrenin etkisiyle ortaya çıkan medeniyetler nehir tipi, yayla tipi, takım adalar tipi, bataklık tipi ve kara tipi. Evet, bu çevrelerin etkisiyle mesela birkaç tanesini örnek verelim. Nehir tipi dediğimiz mesela Mısır medeniyeti, nehir tipi dediğimiz işte Nil Nehri'nin etrafında, değil mi? Nil Nehri'nin etrafında ortaya çıkması. Yayla tipi dediğimiz mesela Tibet yaylasını düşünün. Orada ayrı bir yüksekte takım adalar, Endonezya'nın olduğu yerde mesela bataklık tipleri etrafını çeviriyor. Orada yeni bir, çünkü o coğrafi çevre başkasıyla etkileşime, iletişime geçemiyor. Kendi aralarında yeni bir medeniyet, yeni bir kültür ortamı oluşturuyorlar. Onu bahsediyoruz. Bunların içerisinde yalnız şuna dikkat edeceğim. İklim. Evet, iklim tipi diye bir tip var mı hocam? Yok. Yani nehir tipi öncelikle coğrafi çevreden başka etkiler de var. Onlara birazdan değineceğim. Şimdi kafamız karışmasın. Medeniyetin şimdi doğuşuyla ilgili ortaya atılan iki tane önemli teori var. Biri gelişme, diğeri de yayılma teorisi. Kültür tarihçilerinin ortaya attığı yüksek kültür ve ana kültür kalıbı gibi başka teoriler de var. Ayrıca medeniyetlerin doğuşunu işte bizim mesela inancımıza göre vahye dayandıranların görüşü var. Biz vahye dayandırıyoruz. Şimdi medeniyetlerin doğuşunu. Demek ki gelişme, yayılma, yüksek kültür, ana kültür ve vahiy kaynaklı ya da vahye dayalı şeklinde teorilerin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelişme teorisi dediğimiz, öncelikle bunları gelişme ve yayılma olarak iki kısma ayırmışlar. Gelişme teorisi dediğimiz evrimci bir yaklaşımla oluşturulmuş. En basitten giderek karmaşıklaşan biyolojik evrimin kültüre uygulanmasını ifade eder. Bu teoriye göre medeniyet vahşet devirlerinden günümüze kadar sürekli bir ilerleme gösteren insan kültürünün eseridir. Bu ilerleme ya tek bir istikamet izlemiş, yani doğrusal evrim, ya aynı şartlar altında paralel ilerlemeler görülmüş, paralelci evrim veya zaman zaman duraklamaların yaşandığı bir ilerleme oluşturmuş. Buna da basamaklı evrim. Demek ki tek bir istikamet şeklinde ise tek bir istikamet doğrusal. Paralel ise paralelci, duraklama şeklinde ilerlemişse buna da basamaklı evrim diyoruz. Bu gelişme teorisi evrimci teori, gelişme evrimci teori olduğunu bilelim.
Şimdi gelişme teorisini benimseyenler insan ruhunu nasıl değerlendiriyorlar? Gelişme teorisini benimseyenler insan ruhunun birlik ve aynılığını kabul ediyorlar. Yani bütün ruhların bir olduğunu, aynı olduğunu söylüyorlar. İşte bu durumda dünyanın her yerinde tek ve benzer bir kültür medeniyetinin olması gerekirdi. Şayet öyle olsaydı. Halbuki dünyada farklı kültürler, değişik karakterde medeniyetler yaşıyor. Evet Nur Hocam, hariciler onu medeniyet olarak sınıflandıramayız. Medeniyet daha geniş bir tabir. Kültür olarak ya bir kültürdür. Yaşadığı şehirde mesela onlar şu anda nerede yaşıyorlar? Haricilerin yaşayan kolu İbadiye kolu. Onu çok çok şey olarak düşünebiliriz. Bir kültürün alt kültür olarak düşünebiliriz. Şimdi yayılma teorisi birincisi neydi hocam? Gelişme teorisiydi, önemli. İkincisi de yayılma teorisi dediğimiz. Bu görüşü benimseyenlere göre insan yeni bir şey işte keşif ve icat etmekten çok taklit etmeye eğilimli yayılma teorisinde. Taklide yönelik. Medeniyet belirli bir bölgede, belirli bir dönemde ve belli bir toplumda bir kere ortaya çıkınca oradan işte komşu toplumlara ve giderek dünyaya yayılır. İşte tıpkı suya atılan bir taşın sebep olduğu halkaların genişleyerek dağılıp yayılması gibi buna benzetmişler. İşte taşı suya atarsam bir dalga oluşuyor. İşte bu dalgalar, halkalar gitgide genişliyorlar. Frekans olarak da düşünebiliriz hocam bunu. Özellikle işte bu görüş sahiplerine göre medeniyetin ortaya çıkabilmesi için uygun bir ortama ihtiyaç vardı. Mısır bunun için gereken bütün imkanlara sahipti. Öyleyse medeniyet Mısır'dan dünyaya yayılmıştır. Yayılma teorisine göre. Ancak işte bazı eleştiriler olunca Mısır yerine veya Mısır'la birlikte Mezopotamya, Hindistan ve Anadolu gibi başka medeniyet alanlarını da kabul etmişler. Bunları da yayılma teorisinin içerisine katmışlar. Hani merkeze Mısır'ı koymuşlardı, Mısır'dan yayılmıştır diye. Bunun yanına işte Mısır'la birlikte Mezopotamya, Hindistan ve Anadolu bu gibi medeniyetleri de merkeze koymuşlar ve diğer medeniyetler işte buradan yayılmıştır. Bunun halkaları genişleyerek yayılmıştır diyorlar. Yayılma teorisi bu şekilde. Medeniyetin doğuşunu işte vahye dayandıran görüş bizim görüşümüz. Bu görüş sahipleri genel olarak dinin, kültür ve medeniyetin ortaya çıkışında oynadığı role dikkat çekerler. Günlük hayatın herhangi bir safhasında din kadar derin etkiler yapan başka bir sosyal kuruma rastlamak mümkün değildir. Bu ister ilkel, ister gelişmiş olsun bütün toplumlarda böyledir. Üstelik dinin insan faaliyetlerine etkisi sadece Allah ile kul arasındaki ilişkilere de indirgenemez. Aksine bu etki bütün beşeri faaliyetleri için söz konusu. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın kendisine yönelik hitabı anlaması ve aktarması nasıl mümkün olmuştur? İslam kültürünün, işte medeniyetinin doğuş ve yayılmasını vahye göre açıklayan dini görüşe göre Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ilk insan ve vahye mazhar ilk peygamber olması ilk kültürün de vahye dayalı olmasını gerektirmektedir. Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde Bakara suresinin 31. ayetinde Allah Adem'e bütün isimleri öğretti buyuruyor. Gerçekten Hazreti Adem'in kendisine yönelik hitabı anlayabilmesi, anladıklarını çocuklarına iletebilmesi bir dile sahip olmasıyla mümkündür. Aksi halde ne babalık ne de peygamberlik görevini yapamazdı. Ve bu durum dilsizlik, yaratılışın mantığıyla uzlaşmazdı. Sorumluluk altındaki bu insan belli davranışlar içine girecek ve bunları çocuklarının hayatına geçirecekti. Bu da bilgi ve kültürle mümkündü. Nitekim o bilgi ve kültüre sahip kılınmıştı. İslam dininin doğuşunun kültürlere etkisi nasıl olmuştur? İslam dini 7. yüzyılda yayılmaya başladıktan kısa bir süre sonra Çin'den Fas'a kadar çok geniş bir coğrafyada inananlar buldu. Müslüman olan milletler hızla İslam inançlarını benimsediler. Tevhid akidesini özümsediler. İslam ahlakı onların ferdi hayatlarına ve sosyal ilişkilerine yön vermeye başladı. Bu yeni dinin etkisiyle kültürleri değişikliğe uğradı. İşte özünde İslam dininin yer aldığı yeni bir medeniyet dairesi oluştu. Müslüman milletlerin kültürel dönüşümü, kültürel varlıklarının belirleyici unsurları olan ortak değerler dönüşümde etkili oldu. Böylece kaynağını İslam'dan alan yeni bir medeniyet doğdu. Günümüzde İslam coğrafyası dikkate alınacak olursa bölge, ırk, soy, sosyal ve kültürel farklılıklar ne olursa olsun Müslümanlar arasında hala bu ortak değerlerin etkili bir şekilde varlıklarını sürdürdükleri görülür. Her medeniyet gibi İslam medeniyeti de Tarih sahnesine çıkarken kendi dışındaki birikimleri miras olarak aldı. Fakat kısa süre içinde her alanda kendi özgün formlarını üretmeyi de başarmıştır. İslam medeniyeti kavramı denilince İslam medeniyeti denilince aklımıza ne gelecek? İslam medeniyeti, İslam dinini kabul eden milletlerin işte el birliği ile meydana getirdikleri ortak bir medeniyetin adı. İslam medeniyeti denilince İslam dinini kabul etmiş milletler olacak. Onların hep beraber ortaya getirdikleri ortak bir medeniyet. Ancak bu medeniyetin işte kuruluş ve gelişmesinde özellikle Araplar, İranlılar ve Türklerin büyük payları olduğu bir gerçektir. İslam medeniyetinin günümüz Batı medeniyetine etkileri de var tabii ki. Bunu da unutmamalıyız. Zaten Bodley öyle diyor bir sözünde. Rönesans'ı İslamiyet'e borçluyuz sözü bu gerçeği dile getirmekte. Bodley bu sözüyle ne diyor? İslam dininin evet kendilerini etkilediğini söylemek istiyor aslında. İslam medeniyetinin özünün İslam olduğu yahut İslam'ın esasının tevhid olduğu, yani Allah'ın her şeyin tek, mutlak ve üstün yaratıcı olduğu konusunda hiç şüphe yok. Bu temel iki keyfiyet çok açık. İslam ve Allah tevhid esası çok açık. İslam medeniyetine mensup veya en azından ona katılmış kişiler bu esaslardan asla şüphe etmemişlerdir. Evet, şu sorulara da hızlıca bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir sosyal ilişki örneği olarak verilebilir? Hangisi sosyal ilişki örneği olabilir? Bilgisayar masa, dünya güneş, ateş duman. Evet, burada satıcı ve müşteri nedir? Sosyal bir ilişki olarak E seçeneğini değerlendiriyoruz. Bilgiyi, imanı, sanatı, ahlakı, hukuku, örf ve adetleri ve insanın toplumun bir üyesi olması dolayısıyla kazandığı diğer bütün maharet ve alışkanlıkları ifade eden karmaşık bir bütündür. Evet, Taylor'ın yukarıdaki verilen şekilde tanımladığı kavram hangisidir burada? Evet, Kadriye Hocam ilk doğru cevabı verdi. Evet, cevap kültür olacaktı. Batı medeniyetini temsil eden milletler ortak bir medeniyeti benimsemelerine rağmen bu medeniyetin içerisinde her ülkenin kendi kültürü de bulunmaktadır. Bu durum bize aşağıdakilerden hangisini söylemektedir?
Evet, cevabı çıkmış zaten. Kültür milli bir olguyu ifade ederken medeniyet milletler arası bir olgudan bahseder. Orada kültür milli bir olgu, medeniyet neydi hocam? Milletler arası bir olgu. Eğitim, örf, adet ve sosyal kurumlar gibi kavramlar hangisini oluşturur? Eğitim, örf, adet, sosyal kurumlar bunlar manevi kültür unsurlarını oluşturur. Kültür içgüdüsel ve biyolojik kalıtım sonucu kazanılmış bir değer değildir. Aksine bireylerin doğduktan sonra hayatları boyunca oluşturdukları alışkanlıklar yani davranış ve tepki eğilimleridir. Bu açıklama kültürün hangi özelliğini anlatmaktadır? İçgüdüsel, biyolojik kalıtım sonucu kazanılmış değer değildir. O halde nasıl geçiyor bize? Bu nasıldır? Kültür o halde öğrenilmiş davranışlar topluluğudur, değil mi? Kültür öğrenilmiş davranışlar topluluğudur diyebiliriz. Hangisi kültürün özelliklerinden birisidir? Evet, bunu siz yapın. Kültür durağan bir gelişme gösterir. Kültür bireylerle sınırlı bir üründür. Kültür toplumun ihtiyaçlarını arttırır. Kültür yaşanan anla sınırlıdır. Kültür dengeli bir bütün oluşturma eğilimindedir. Hangisi diyebiliriz? Evet, en mantıklı cevabı verdiniz. Evet, cevap E seçeneği. Kültür dengeli bir bütün oluşturma eğilimindedir. Evet, şimdi kapatıp tekrar girelim hocam. Diğer slaytı açayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Tekrar dersime bekliyorum. Kapatıp geri derse giriyoruz inşallah.